Sizlerle birlikte Stumble Guys oynuyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi Stumble Guys oynayacağız birlikte arkadaşlar. Ama bu videonun çok uzun olmasını istemiyorum. Bir yedi tur oynarız arkadaşlar diye düşünüyorum. Hemen başlattım. Evet, başlıyoruz. Samuray. Samuray Jack. Oye bebeğim Samuray Jack. Evet. Hemen başlıyoruz. Evet. Arkadaşlar bu arada bugün bu uzun videolardan dördüncü videom. Bir günde dört uzun video atıyorum. Çok çabuk çalışıyorum videolar atmak için. Lütfen abone olup like atmanız yeterli. Yakan e, futbol kanalıyla iddiaya girdik arkadaşlar. Kim daha çok abonesi olacak diye. Lütfen biz kazanalım arkadaşlar. Yardımcı olun. Lütfen. Her gün çok uğraşıyoruz. Lütfen arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Eğer izliyorsanız hemen abone olup like atın. Lütfen. Yalvarırım arkadaşlar. O kadar uğraşıyorum. Sizin için videolar çekiyorum. Ve ama hakkını vermiyorsunuz arkadaşlar. Hiç like ve beğeni gelmiyor. Lütfen abone olup like atın derken kaybediyorum bu arada. Ama arkadaşlar gerçekten kazanabiliriz bu iddiayı. Ya başarabiliriz. Lütfen. Çok uğraşıyorum bakın. Bir günde dört tane uzun video çekiyorum. Çok zor. Gerçekten. Kaybettik bu arada. Ayrıl diyelim. Arkadaşlar hemen ödüllerimizi alalım. Merhaba. Görevimiz hazırlanmış. Bu arada bir tane görev yapmışız. Hemen toplayalım. Şöyle. Hemen oyna dedim. Arkadaşlar. Zaten basit basit bu iş basit. Hemen başladı başladık evet. Evet. Canon Clip. Hemen başladık. Evet. Hop geç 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 hop geçtim. Ama ittirerek beni yardımcı biraz oldu. Yardımcı yardım etti yani. İyi bir şey en azından. Tosladım ama iyiliğine tosladı. Bak bu da ya. Teşekkürler abi beni kenara içtiğin için. Dedi ki bana. Bak bak bu da. O olmasaydı az kalsın diğer topa yakalanıyordum. Çok sağ olun abi. Abi. Abi sağ olun abi. Uf uf. Tuk girdim. İşte bu arkadaşlar. onuncu olarak girdim arkadaşlar. Çok zordu gerçekten. Hemen başlayalım.
Evet. Şimdi bu parkurdayız arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Koş. Aha, yetiştim son anda. Herkes buraya yetişiyor. Ben de yetiştim. Ben bu taraftan gideceğim. Herkesin tersi. Uy, uy son anda. Bu abi son anda yapamadı ama. Üzücü son. Uy. Uy. Kaybettim ben ben ben. Kaybettiğimi arkadaşlar açıkça söylemek istiyorum. Ee, ne yapacağımı bilemiyorum. Son anda atladım ama kaybettim. Önümde altı kişinin var ya, kralı var arkadaşlar. Kralı bakın. Gidecek gelene zıplayacak. Ah be. Ah be. Aga be. Kaybettik ya arkadaşlar. Çok sıkıntı ya. Çok sıkıntı. Hemen giriyoruz. Ayrıl dedim. Topla ödülleri. Topla. Topla ödülleri. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu videodan sonra da bir e, soru bu videoya sorular sorun. Soru cevap videosu yapacağım. Bu videoya sorduğunuz bütün sorulara cevap vereceğim e, diğer videoda. Haberiniz olsun. Onu söyleyeyim. Bu arada arkadaşlar yaz tatiline son bir hafta kaldı. Vallahi ben o bir hafta gitmeyi planlamıyorum gerçi de. Neyse. Bir hafta kaldı. Yazın ne yapacaksınız? Bunu da yorumlara yazabilirsiniz. Allah açıkçası bana söylenirse sizin için bol bol video çekeceğim yazın. Gerçekten sizin için Deniz'le birlikte, Can Dostlar grubu ile birlikte sizin için bol bol video çekeceğiz arkadaşlar biz yazın. Of. Arkadaşlar biz konuşurken en sevdiğimiz geldi yalnız. Yani benim en sevdiğim. Ama şurası çok sıkıntı bak. Burası olmasa bu var ya, bu parkur mük. Ama burası var işte. Ya abi ben kaybettim. Nazlı yarim. Uf, hadi hadi sahip çıktım mı? Çıkamadım. Ya nasıl? Arkadaşlar bu arada en sevdiğim en sevdiğim diyorum da ben kaybediyorum ben bunu hep ya. Bu şeylerden dolayı sürekli kaybediyorum. Gelsin bir dakika, sakin olacağım. Bak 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 ne vuruyorsun şimdi terbiyesiz. Arkadaşlar geçtim ama çok geç. Yani birazdan kaybedeceğim. Yani belli. Neyse en azından çabalayayım bakın. Orada bir insan da bombalama atladı yere doğru.
Yani ihtimal sıfır bakın. Bak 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 sekiz olduk. sekiz oldular. Evet. Son üç kişi kaldı. Evet, son bir kişi kaldı. Tahmin ettiğim gibi kaybettim. Abi son ilk baştaki şeyler çok sıkıntı. Onlar çok sıkıntı. Onlar olmasa böyle direkt Spider olsa çok iyi olacak ya. Onlar çok sıkıcı. Sıkıntı yani. Böyle şey olmaz olsun ya. Gene görev, görev tamamladık arkadaşlar. Pıtı pıtı çipi çipi çapa çapa lubi lubi laba laba. Ha, hadi topla devam et hadi. Evet. Yeni tura geçelim. Arkadaşlar yeni tura geçelim. Arkadaşlar bu arada bu video tam on beş dakikalık olacak. Haberiniz olsun. on beş sıfır sıfır olunca video kapanacak direkt arkadaşlar. Yani eğer o sırada maçtaysak maç bitince kapanacak turdaysak. Bunu belirtmek isteyeyim yani size söylüyorum. Evet arkadaşlar bir günde iki İstanbul videosu çekiyorum. Evet farkındayım. İki tane İstanbul videosu çektim bir günde. Olsun, sizin için değer mi? Tabii ki. Yani şu an bıkarak usanarak sizin için video çekiyorum. Bıkarak usanarak arkadaşlar. Bıkarak usanarak sizin için video çekiyorum. Bak görüyorsunuz. Ama hiç like atıp abone olmuyorsunuz. Lütfen. Bir like bir de abone. Lütfen. Hemen aşağıdan videoyu durdurun. Hemen şimdi yapın. Bakın sizin için ikinci olarak bitirdim. Neyse arkadaşlar. Hadi devam edelim. Amirimiz yetişemedi amirimiz. Evet. Diğer tur. Oo, en sevdiğim ama ilk başta lütfen sıkıntı olmasın. Lütfen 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 sıkıntı olmasın lütfen. Bu taraf uğurlu değil. Ben bir kere bu taraftan gideceğim. Bak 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 bu taraftan hemen geçtim arkadaşlar. Tamam, bu bizim için bir iyi haber. Oo, bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bu gaza? Bas gaza. Bas gaza bas gaza bas gaza. Hoppala. Hola. Arkadaşlar kazanacağız dedim, düşüyordum az kalsın ya. Tövbe tövbe. Nazar değiyordu az kalsın.
Hop. Hadi. Ah be, ona çarpmasaydım iyiydi. Evet. Bütün engellere çarpmaca oynuyorum. Bing! Ve bu iş bu kadar. Geçtik arkadaşlar bu turda. Bas gaza aşkım, bas gaza. Evet, ikisi de kaybetti. Neyse, böyle bitecekmişler. Hadi neyse. Devam ediyoruz. Renklensin gecelerimiz. Sevmeyi biz beceremedik aşkım. Evet. Yapacağıma inanıyorum ben. Ya itenler çok gıcık burada ya. Sürekli itenler geliyor bana burada. Bu haritada. Güzel bir yanımıza bir böyle yükselti gelsin. Tamam, yanımıza yükselti geldi. Tamam, buraya çıkacağız. Aa, kalp yapıyorlar ama. Tamam, buraya gelecek gelecek, sıkıntı etmeyin. Ya ne yapıyorsunuz ya? Ya ittiriyor abi ya. Ya şu oyunda ittirmek keşke olmasa arkadaşlar ya. İttirmeyi hiç sevmiyorum ya. Allah'ım, ittirmek çok saçma. Herkes ittiriyor ya. Of arkadaşlar. Bir dakika, liderimize bakalım. Bası alabiliyor muyuz? Ben bunları almıştım. Ha doğru, yine. Şey, ben bunu alayım ya. Pıs pıs. Apt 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 apt. Arkadaşlar alıyorum hemen. Hemen ne yapıyoruz? Hemen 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 hemen. Tamam, başka alamıyoruz. Tamam. Alamıyoruz, tamam. Okey. Hemen. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Şimdi dört dakika yo iki dakikamız kalmış. Hemen bir tur oynarız diye düşünüyorum bu şeyde. Hemen arkadaşlar oynayalım bir tur. Bir tur oynarız. Hemen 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 hadi yüklen artık ya. Hadi bam. Ba ba. Tak tik tik tak tik tak. Tiki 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 tak. Saate kondu fare. Saat tak. Koşun Allah Allah bismillah. Yani ne vuruyorsunuz şimdi ya? Vurmak ayıp bir şeymiş. Öyle derler. O zaman Stumble Guys niye var?
Ya abi orada ne yapıyor bu ya? Bu oyunu var ya. Gıcık oldum, orada düşülmez ya. Neyse. Neyse arkadaşlar. Geçtik rahatça bir şekilde. Patlatıyorlar ama niye? Ya patlatmayı sinir oldum bu oyuna. Bır bır patapim dung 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 sahur. Preta derella ba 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 banakam balapo. Bır bır patapim dung dung. Artık az var. Az kaldı. Bu arada arkadaşlar bugün Zeynep Azra'nın doğum günü. Her like bir ona doğum günün kutlu olsun demek arkadaşlar. Zeynep Azra'nın doğum günü bugün. Her like ona doğum günün kutlu olsun demek. Yani her like seviliyordur umarım. <laughs> Evet. Şu an başladık. Tamam, yuvarlaklar sıkıntı yok. Şimdi üçgen gelecek. Ben buradan ayrılayım. Aa, hak kazandım. Düştü herkes. Herkes düştü. Düştü herkes. Hak kazandığım için mutluyum. Çikolatalı kek yerim. Tam finaldeyiz arkadaşlar. Bu bittikten sonra da zaten video biter yani. Şu an o otuz saniyem kalmış ve ben burada bu parkurda çok kötü olduğum için otuz saniye içinde kaybedeceğim. Oh! Ben daha fazla bir şey demiyorum arkadaşlar. Gerçekten ben daha fazla bir şey demiyorum. Hemen ödüllerimizi alalım. Tamam, devam et hadi Allah'ım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar, zaten tam doldu. Bay bay.